Herkese merhaba arkadaşlar. Yuhu! Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan ayında çokça yapılan zaten orucumuzu da tutuyoruz. İftarımızı da açıyoruz. İftar mukbang gelmesin mi dediniz, çok dediniz. Biz de iftar mukbang çekmeye karar verdik ve bu iftar mukbang'de ne konuşacağım? Ramazan'daki komik anılarımı konuşacağım. Çok komik anılarım var. Hazır olun. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim. Burada kolam var. Şeyimi sayacağım, menümüm. Burada çıtır patateslerim var. Burada bulgur pilavım var. Burada köftem var. Köftelerim pardon. <laughs> Izgara köftelerim var. Burada közlenmiş biberim var. Burada közlenmiş biberin altında bulgur pilavım var. Burada Ramazan'ın olmazsa olmazı yakından göstermek istiyorum. Güllacı var ve bu güllacı ablamla beraber ablamın kanalında yaptık. Bir dakika şöyle önden de göstereyim, güzelliğini görün. Ablamla birlikte Meğer Pişiyor Instagram hesabında yayınladık yaptıktan sonra. Oraya gidip ablamın hesabını takip alıp daha böyle güzel nice tarifleri beğenmeyi ve yapmayı denemeyi unutmayın. Burada da domates çorbası ve pidem var. Önce bir çorbamdan başlayacağım. Bismillah. Kaşarımı da attım içine, biliyorsunuz domates çorbasına koyuluyor.
Allah herkesin tuttuğu orucu kabul etsin.
Evet, amin.
İbadetlerinizi kabul etsin.
Amin. Ben tutamıyorum diyabet hastası olduğum için. Çok soruyorsunuz. Ben tutamıyorum arkadaşlar diyabet hastası olduğum için. Sıcak.
Doktorlar ne diyor? Çorbasız başlamayın. Buradan oruç tutan arkadaşlara sesleniyorum. Çorbasız başlamayın arkadaşlar. İftarda çorba çok önemlidir. Yarım kase bile olsa için.
Şöyle sizin için küçük pide de aldım.
Sıcak bir de.
Şimdi arkadaşlar, kazık videomda da bahsetmiştim. <laughs> Kazık videomda da bahsetmiştim.
O videoya ulaşmak isteyenler i butonundan ulaşabilir.
O videoya ulaşmak isteyenler de şuradan i butonuna ulaşabilirler. Yediğim kazıkları anlatırken en baştan Eyüp'teki evimizden başka bir semte taşındık demiştim. Eyüp'teki evdeki bir anımı anlatacağım. Daha 5 yaşındayım. Yeni okula başlamışım.
Bu arada herkes diyecek ki 5 yaşında okula mı başladın? Evet, Eylül 5 yaşında okula başladı. Birinci sınıfa 5 yaşında başladı.
Ve anaokuluna gitmedim. Evet, direkt birinci sınıfa. Sonra arkadaşlar neydi? Eyüp'te bir gün babamla Ramazan'daki şeyimizdi.
Ramazan.
Böyle uzun bir balkonumuz vardı. Oraya annem her sahur yaptıktan sonra Meyve tabağı hazırlardı. Biz de onu alıp balkona çıkıp yemeğe giderdik. Sonra bir gün yine böyle çıkmışız. Babamın da lazeri vardı. Böyle mahalleye tutup kedileri oynatıyorduk sahur zamanı. Sonra bir gün de dedi ki hani yanlışlıkla camlara tutmayayım diye. Kızım ben içeriye bir yere kadar gidip geleceğim. Lazeri sakın birilerinin camlarına tutma. Kedileri de oynatma. Sen hatta beni bekle dedi.
Sen de o kadar akıllısın ki, o kadar akıllısın ki hiç yapar mısın? Tabii ki de yaparsın.
Arkadaşlar küçüğüm tamam mı? Dedim tutarsam ne olur? O zaman ağaçlıklar vardı. Oralara tutuyorduk en fazla. Sonra ağaçlıklara tutarken falan ben havada bir kuş gördüm. Sen ona bak. Bakarken lazer elimden sen kay komşunun camına. Komşunun camına öyle bir tutuyorum ki yeni fark ettim. Cama bir baktım. İçeriden gölge yaklaşıyor cama. Dedim insan geliyor. Ben böyle hemen aşağı sindim. Balkonun duvarının oraya. Adam çıktı, cam sesi, açma sesi geliyor. Adam çıktı, etrafa bakıyor. Ben tabii saklanıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sonra yutamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ablam da oradan hızlı ye uyarısı veriyor. Ama yiyemiyorum. Çünkü çiğneyip yutmam gerekiyor. Sonra arkadaşlar adamın geldiğini anladım. Saklandım tabii. Adam içeri girdi. Ben de bir daha çıktım. Az da hoşuma gitmedi değil. Tekrar cama tuttum. Bu arada çorbam bitti. Son bir kaşığım kaldı. Onu da içeyim.
Koy kenara kaseni istersen.
Güllacım burada mı dursa? Nerede dursun? Burada dursun.
Kalsın orada.
Ama zorlanıyorum bu buradayken.
Hı.
Kalsın. Sonra arkadaşlar adamın geldiğini tekrar tuttum. Ben direkt şuradan bir patatesle başlayayım. Tekrar cama tuttum. Sen adam geldi.
Çıktım. Yine bir şey yapmadı. Sadece söyleniyor bu kimya falan diye, tamam mı? Sonra üçüncüye tuttum ve ebediyen saklandım. Yani biliyorum çünkü artık bir şey olacağını. Babam da hala gelmedi yani.
Adamı delirtmişsin ya.
Sonra adam çıktı ve artık içindekini kustu.
Bütün hakaretleri etmiş.
Ağzında ne varsa söyledi. Allah senin belanı.
Burada söyleme de şimdi.
Hepsini söylemem mi şimdi? Siz küfür deyince akla gelen en kötüleri.
<laughs>
Sen kimsin? Falan, tamam mı?
Kendine sansür uyguladı ya. Otosansür. Sonra?
Şu biberi de alayım. Normalde biber sevmem. Ama ablam yaptıysa illaki güzeldir diye yiyeceğim. Şurada kalsın. Sonra arkadaşlar gitmiyor ama. Bizim balkonun altında bir delik vardı. Balkonu yıkadığın zaman su gider ya.
Gider zaten oranın adı. Su gideri.
Ben de oradan bakıyorum, görünüyor. Sonra adam bayağı bir durdu. Ben de durdum. Adam içeri girdi Allah'tan. Arkamdan babam geldi. Bana dedi ki sen ne yapıyorsun burada? Soğuk alacaksın, kalk çabuk yerden.
Öyle bir yere yapışmışsın ki spatula ile kazısak anca yani. Korkudan.
Pilavdan da alayım biraz. Biraz yemeğe şey yapalım.
Ne yapalım?
Yemeğe odaklanalım. <laughs>
Acıkmışsın.
Zaten şekerim de düşüktü. Unutuyorduk. Bu arada arkadaşlar papatyalı küpelerim.
Beğendiyseniz aşağıya yazın. <laughs> Ay.
Güzel olmuş mu, yakışmış mı? Devam edelim. Bu anım böyleydi arkadaşlar. İkinci anım daha da komik. Yani davulcunun başına gelen ama benim şahit olduğum.
Bir davulcu abi yine Eyüp'te 5 yaşındayken. Eski zaman Ramazanlarda hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama böyle sepetle para indirme adeti vardı davulcuya.
Hala verilir davulculara. Bahşiştir onun adı. Ramazan bahşişi. Herkesin de bildiğine eminim. Çünkü davulcular Ramazan ortasında ve sonunda kapı kapı dolaşıp para istiyorlar. Tamam gördük, biber o.
Biri hayvan gibi yiyorsun yazmış.
<laughs> Ne hayvan gibisi. Eylül gayet kibar yiyor ya. Aşk olsun arkadaşlar. Bazıları da gerçekten yorum yapmak için yapıyor yani.
Yorum yapacak bir şey bulamıyorlar. İçindeki pisliği gelip ay şu kısa yazayım da bari boşalayım.
Enerji boşaltıyorlar.
Fark etmiyorlar ki Allah aslında Allah'ım Yüce Rabbim günah yazıyor. <laughs> Biri de gelmiş diyor ki aç aç insanlar sokakta dolaşırken böyle bir şey yapmanız ayıp değil mi?
Kendi ne yapıyormuş acaba?
Tabii ki olabilir. Aç aç, aç aç yazmış bir de. Yoksul insanlar tabii ki sokakta kalmış olabilir, bir şey olabilir. Ama senin hem buraya gelip yazman hem de ayrıca şunu söyleyeceğim ama ben öyle düşünüyorum. Yoksul insan neden gelip benim yemek yeme videomu izlesin ki? Bir mantık yürütüp yaz bence. Yorum yapmak için yazma.
Devam et senin davulcu anına hadi.
Sonra arkadaşlar bir davulcu geldi yine. Ben balkondayım. Bahşişle bekliyorum. Bana indirtiyorlar sepetle. Geldi. Arkasında da bir çocuk var. Onunla çalışıyor zannettim. Parayı indirdim. Davulcu alacak, çok indi. Davulcu sepeti çekmeye çalışıyor. Çocuk aldı parayı, aşağı doğru koşuyor. Yokuş ama.
Sonra davulcu bağırıyor. Gel buraya. İşte sen ne yapıyorsun? İşte <clears throat> benim paramı nasıl alırsın? O bahşiş benim, benim hakkım. Çocuk da aşağı doğru böyle diye koşuyor. <laughs> Aşağı kadar koştuğunu gördüm. Sonra çocuk kaydı, yere düştü. Adam da gitti hemen ensesinden tuttu böyle, tamam mı? Ama tişörtünden. Çocuk böyle içinden kayıp düşecek tişörtün. Ensesinden kaldırdı böyle, çocuk böyle. Böyle. <laughs> Ama nasıl gülüyorum görmeniz lazım. Aslında çok kötü bir olay ama ben gülüyorum işte. Getirdi. Ensesinden tuta tuta yokuştan çıkardı. Çocuk hala elbisenin içinde çırpınıyor. Yukarı çıkardı. Balkonun önüne koydu. O bahşiş benim lan dedi. Neden aldın? Hemen dedi, hem verenden hem benden özür diliyorsun. Çocuk da böyle konuşamıyordu böyle böyle. Söylesene lan diyor. Diye, tamam mı?
Kem kim?
Adam onu söyleyene kadar nasıl tuttu? Çocuk meğersem daha kelimeleri bilmediği harfler varmış. Böyle yapıyor bak. Adam da nasıl şey yapıyor onu? Gecenin bu saatinde ne işin var dışarıda, senin ailen yok mu? Soruyor yani. Meğersem o adamın çocuğunun arkadaşıymış. Yani tam olaylar karışık. Tam hatırlayamıyorum ama öyle bir şeydi.
Köftelerim. Ben de sıra.
Evet arkadaşlar, artık güllaca geçmek istiyorum. Göstermiştim zaten, tam gösteremiyorum. Sütü var. Şöyle koyuyorum şuraya. Bundan çok küçük yiyeceğim. Çünkü bu yediklerimin yanında bu şekerli bir tatlı. Çoğu yapanı izledim ama bizim gibi yapmamışlar. İçine muhallebi koyan var arasına. Güllaç öyle yapılmıyor diye biliyorum. Aldım. Çok lezzetli. Asla şerbetli tatlar sevmem ama sütlü tatlılara bayılırım.
Fındık olmuş.
Çok güzel rengi değil mi? Yaz meyvesi sevenler artık.
Yorumlara.
<laughs> Çilekler.
En sevdiğiniz meyve ne? Bakalım benim en sevdiğim meyveyi bulabilecek misiniz? Sizce benim en sevdiğim meyve ne? Bulun bakalım. Şunu da alıp artık bırakacağım çünkü şekerli bir tatlı.
<laughs> Çok tatlısın bence.
Arkadaşlar bugün de iftar mukbang çektik ve sizinle komik Ramazan anılarımı konuştum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Yorum.
Zaten like, beğeni demek. Yorum yapmayı, düşüncelerinizi ve en sevdiğiniz meyve ve benim sizce en sevdiğim meyve ne? Onları yazmayı unutmayın. Sizin hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.